X T B'den herkese günaydın. Evet, günün önemli ekonomi gelişmelerine baktığımız zaman sabah Yeni Zelanda Merkez Bankası'nın açıkladığı faiz kararıyla güne başlandı. Yeni Zelanda Merkez Bankası faizleri sabit bırakarak yüzde üç buçuk seviyesinde devam ettirdi. Sabaha karşı Çin ekonomisinden enflasyon rakamları vardı ve Çin ekonomisindeki enflasyonda bir düşüş gerçekleşti. yüzde iki nokta iki beklenen yıllık enflasyonun yüzde iki olarak gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Bu durum Çin ekonomisinde yine durgunluk endişelerin başlayabileceğine bir işaret olabilir. Ancak önümüzdeki aylarda ve haftalarda açıklanacak verileri yakından takip etmekte fayda var. Sabah ayrıca saat dokuzda Türkiye saatiyle Almanya'dan enflasyon oranı açıklandı ve enflasyon oranı beklentiler dahilinde gerçekleşti. Bu durum Euro dolar paritesinde bir hareketlilik yaratmadı. Bugün gün içerisinde Türkiye'den cari açık verisi var. Cari açık verisi bildiğiniz gibi Türkiye'nin yumuşak karnı ve yakından takip edilmesi gereken bir veri. Ayrıca bugün Fitch'in, Uluslararası Derecelendirme Kuruluşu Fitch'in açıklamaları olacak. Fitch en son iki bin on iki yılında Türkiye'nin B B B artı, pardon, B B artı olan notunu B B B eksiye yükseltmişti ve görünümünü durağan olarak belirlemişti ve büyüme beklentisini yüzde üç nokta iki seviyesinden yüzde iki nokta beş seviyesine çekmişti. Bunun sebebi olarak da artan siyasi riskler, yükselen cari açık ve borçluluk olduğunu ifade etmişti. Bugün içerisindeki Fitch açıklaması dolar T L paritesinde bir hareketlilik yaratabilir. Bütün bu verilerin kurlara ve emtialara olabilecek olası etkilerini X T B nokta com nokta T R internet sayfamızda yayınlayacağımız raporlardan takip edebilirsiniz. Herkese iyi günler.